Bugün DEVASA pacman ve Sprunkilerin kapışmasını izleyeceğiz.
Hayır Toso, bu çok korkunç olacak. Ya bize de bir şey olursa?
Korkma Flem, bu çok eğlenceli olacak.
Hadi o zaman videoya geçelim.
Oh şuna bak Flem, şu an Sonic'in galiba ezilişini izleyeceğiz ama video sonuna gittikçe Sprunkileri göreceğiz.
Evet, en başta Sonic'i ezeceğiz. Ama en son en sevdiğim karakteri izleyecek Toso.
En sevdiğin karakter hangisi Flem?
Venda, senin hangisi?
Tabii ki de Pinky.
O Eggman izliyor şu an Sonic'ten.
Evet, Doktor Eggman, şuna bak, içinden yünler çıkıyor.
Evet.
Aa bu kimdi ya?
Bu Mr. Robot mu Toso?
Ha galiba Mr. Robot'a benziyor, şuna bak. Ama şu Pac-Man'e bak ne kadar da kocaman.
Evet, aa bu ne ya Toso?
Aa bilmiyorum filan bu ne ya, anlamadım.
Allah Allah. Aa ne kadar garip.
Aa bu ne? Çok tatlı, şuna bak.
<laughs> Evet, çok tatlı. Arkadaşlar bu karakter kim ya, ben bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum filan ya. İçinden acaba şeker mi çıkacak, ona benziyor.
Evet, Pinata'ya benziyor bu.
Evet. Ama hiçbir şey çıkmadı.
Evet, hiçbir şey çıkmadı. Her yer çöp oldu.
Evet ama şu Pac-Man'e bak nasıl da ilerliyor.
Evet, aa bu tembel hayvan Toso.
Aa evet, aynı senin gibi.
<laughs> Ben tembel değilim Toso.
Ya öylesin Flem.
Ama peluş çok tatlıymış. Keşke onu ezmeseler ya. Ben yatağıma koyardım bunu.
Keşke Flem ya. Of, ama şuna bak, içinde ne kadar da yumuşacık.
Evet ama parçalandı. Hemen parçalandı hem de.
Evet. Aa bu kimdi ya? Çok tanıdık geldi bu.
Evet, bu kimdi ya? Ama Pac-Man onu da yiyecek Toso.
Pac-Man herkesi yiyor ya, bizi de yerse Flem.
Bilmiyorum, yiyebilir vallahi Toso, çok güçlü bence. Şuna bak.
Evet ya. Umarım bize yiyecek kadar aç değildir Flem.
Oo Toso her şeyi parçalıyor.
Evet, hiç acıması yok, şuna bak.
Evet, zorlanmıyor bile. <laughs> Kamerayı bile yedi neredeyse Toso.
Evet. Aa hayır, tekrar Sonic geliyor.
Evet, Sonic yiyecek şu an. Hayır.
Hayır ya, ben Sonic'i çok seviyorum.
Ben de ve bu Sonic çok büyük. Bunu nasıl yiyecek?
Bilmiyorum ya, umarım yiyemez.
Evet, belki de yiyemez.
Baksana Sonic kaçıyor.
Evet, koşuyor şu an.
Sence kaçabilecek mi Flem?
Toso bence kaçamayacak. Çok yavaş koşuyor baksana.
Bence de Flem ya, şu Pac-Man'e bak ne kadar da korkunç.
Evet, umarım yakalamaz onu Pac-Man.
Umarım Flem ya, ama hayır baksana ağzına doğru gidiyor.
Evet, pes etti, koşamıyor şu an.
Hayır, yiyecek onu.
Evet, ayağını kapacak.
Aa hayır ya, uf.
O ayağını kaptı Toso.
Aa hayır, şuna bak, şimdi kafasına doğru gidiyor.
Evet, aa galiba parçalayamıyor Toso.
Aa evet. Aa hayır, tekrar parçalamaya başladı.
Evet, sindire sindire yiyor onu Toso, yok artık.
Evet ya, şuna bak kocaman.
Evet, sindire sindire yiyor, hayır.
Aa hayır ya, sence tamamını yiyebilecek mi Flem?
Bence yiyemeyecek, Sonic'in kafası çok büyük.
Evet ama şuna bak, onu nasıl parçalamış.
Evet, onu parçaladı, umarım hemen iyileşir ya.
Ya Flem, Sonic'e böyle yapıyorsa ya Pinky ile Wednesday de bunu yaparsa?
Evet, yapacak gibi Toso, çok korkuyorum ya.
Ya hayır ya, of, videonun sonuna kadar bekleyeceğiz onu görmek için.
Evet, umarım video sonunda bizi de parçalamaz Toso.
Umarım Flem bu çok korkunç olur.
Evet, baksana Sonic'i parçaladı şu an.
Evet, şu yere bak, her yer mavi.
Evet, her yer onun yünü oldu.
Flem gitgide Sprunki'lere daha da yaklaşıyoruz, şuna bak.
Evet, çok yaklaştık SPRUNKİ karakterlerine ama bu kim ya? Şu an kimi yiyor bu makine?
Bilmiyorum ama takıldı galiba, şuna bak.
Evet, o Pac-Man'e dönüştü.
Aa, galiba az önce Pac-Man'i yedi.
Evet, Pac-Man'i yiyip Pac-Man'e dönüştü Toso.
Hayır ya, hayır.
Acaba o zaman Venda yerse video sonunda Venda mı olacak?
Galiba ama baksana şu an galiba tripod yiyor.
Evet, her şeyi yiyor şu an.
Aa hayır, adamın elini yiyecek.
Evet, elini yiyecek.
Şuna bak, ne yapıyor bu ya?
Evet, bu çok tehlikeli arkadaşlar, sakın denemeyin.
Evet. Aa, tekrar yola çıktı. Bakalım bu sefer yolda kimleri yiyecek.
Evet, kimle karşılaşacak acaba?
Aa, oyuncak topları yiyor.
Evet, bunun ne, masa tenisi topları mı bu?
Bilmiyorum ya, sanki top havuzu topları gibi.
Evet, pimpon toplarını yedi. Aa, Pikachu.
Hayır, Pikachu yiyor.
Evet, Pikachu yiyor şu an, yedi Toso.
Hayır ya, ben Pikachu'yu çok seviyordum.
Ben de, o baksana her şeyi yiyor bu.
Vallahi bunun hiç acıması yok, bu bizi bile yer.
Evet, senin gibi aç Toso, ne bulursa yiyor.
Evet ya, vallahi ben de acıkınca her şeyi yiyorum filan.
<laughs> İyi, baksana bu ne ya, pembe pembe şeyler yiyor.
Evet. Aa hayır, bu kimdi? Simpson mıydı? Neydi bu ya?
Evet, Simpson, bebek Simpson'ı bile yiyor. Yok artık.
Evet ve bana benziyor. Sarı ve mavi.
<laughs> Evet, sana benziyordu Toso.
Hayır ya. Hayır, bu şimdi ne yiyor? Sünger yiyor.
Aa evet, denizde bu, yüzerken bu tuttuğumuz şey Toso.
Aa evet Flem, haklısın.
Evet, onu hemen yedi.
Aa, bunları bile bu kadar parçalıyorsa Sprunki'lere kim bilir ne yapacak Flem?
Evet, kim bilir ne yapacak Toso, şuna bak.
Aa hayır ya. Gitgide korkmaya başladım Flem.
Evet, ben de heyecanlandım, umarım Venda'yı yemezler.
Aa bu ne ya? Mario'nun şeylerine benziyor.
Evet, Mario'nun mantarlarını yiyor.
Ya Mario'yu da yerse Flem?
Yiyebilir, bu çok korkunç bir Pac-Man Toso. Oo, şu Mario'ya bak.
Aa ve Mario, baksana şuna.
Çok büyük ama nasıl yiyecek onu?
Bilmiyorum, umarım Mario kaçmaya başarır.
Evet, umarım başarır bunu.
Aa baksana koşuyor şu an ama hayır, kolunu kaptı.
Hayır, bacağını kapmış, bu bacağıymış Toso.
Oh hayır, şimdi ikinci bacağına geçiyor.
Evet, bu çok tehlikeli.
Aa, hayır ya, acaba komplonu yiyecek mi? Evet yiyor, şuna bak.
Evet, yemeye başladı, bir tek kafası kaldı.
Hayır ya Flem, ben Mario'yu çok seviyordum.
Oo, Pac-Man'in kafası kırıldı Mario yerken.
<laughs> Aa evet, şuna bak.
Evet, Pac-Man kaybetti Toso galiba.
Aa umarım eğer kaybederse Sprunki'leri yiyemez.
Evet, galiba kaybetti Toso. Evet, kaybetti.
Aa evet, yok oldu, şuna bak.
Evet, Mario kazandı Toso.
Oh evet ama sadece kafası kaldı Flem.
Hayır Toso. Arkadaşlar Pac-Man güçlenip mavi Pac-Man'e dönüştü.
Hayır ya Flem şimdi bizden intikamını alacak Sprunkileri yiyerek.
Evet baksana robotu yedi bile hemen.
Ve şimdi Reddy'ye geçiyor. Hayır Reddy çok sinirli ama ya onu yenerse?
Evet ama direkt yedi.
Oh hiç şansı bile yok. Hayır Pinky'ye geldi.
O evet Pinky senin en sevdiğin karakteri yiyor.
Hayır hayır Pinky kaç lütfen.
Kurtulacak bence Pinky.
Hayır hiç şansı bile yok Flem. Şuna bak onu nasıl parçaladı.
Evet mavi Pac-Man çok güçlü Toso, kim nasıl kurtulabilir bundan?
Bilmiyorum ama belki Venda kurtarmayı başarır Flem.
Bilmiyorum, teneke kafa giriyor şimdi.
Oh belki tenekeyi sıkıştırır.
Evet ama hayır hiç şansı yok Toso.
Oh hayır Flem ya. Bu çok acıtmış olmalı. Şuna bak nasıl da eziliyor.
Evet direkt parçalandılar.
Aa şimdi o Vax'a geldi. Bakalım o Vax ne yapacak?
O Vax'ı hiç kurtulamadı Toso. Bu makine çok güçlü, bu Pac-Man makinesi.
Evet Flem ya bence hiçbir Sprunki karakterinin şansı yok. Şuna bak ne kadar da güçlü.
Evet işleri gerçekten çok zor.
Aa şimdi kime geldi? Bu kimdi?
O bu bilmiyorum papatya mı ama bu daha büyük gözüküyor Toso.
<laughs> Evet Flem bu papatyadan daha büyük ve renkli. Şuna bak.
Evet belki bu kurtulur Toso.
Aa belki eğer bu kurtulabilirse Venda de kurtulabilir.
Hayır kurtulamadı. Direkt kaptı onu.
Aa evet şuna bak ama kafası hala dayanmaya çalışıyor. Hayır onu da yedi.
Evet onu da yedi. Bu ne kadar güçlü bir Pac-Man ya.
Bilmiyorum Flem ama Pac-Man gerçekten intikamını almak istiyor.
Evet. Baksana kafasını hemen parçaladı.
Evet Flem ya sence Venda kurtulabilecek mi?
Bence Venda kurtulacak. Kazanamayacak bu mavi Pac-Man Toso.
Umarım Flem ya gerçekten Venda'nın kurtulmasını çok istiyorum. Pinky kurtulamadı bari Venda kurtulsun.
Baksana tamamen parçaladı papatyayı.
Evet şuna bak şimdi neleri izliyoruz, geri alıyor her şeyi.
Aa yoksa karakterler gelişip tekrar mı gelecek Toso?
Olabilir Flem galiba tekrar güçlenecek, onlara bir şans daha verdi.
Evet baksana tekrar güçleniyorlar karakterler.
Oo sence Part 2'de onları yenebilecek miyiz?
Umarım yenebiliriz Toso.
Evet Flem eğer izleyenler bu videoyu beğenirse Part 2'de onları yeneceğiz.
Evet arkadaşlar lütfen bu videoyu beğenmeyi unutmayın.
Bir sonraki videoda görüşürüz.
Hoşçakalın.
Bye bye.